Alanya'da 102 mahalle arasında tek kadın muhtar olarak göreve gelen Güllerpınarı Mahallesi Muhtarı Serap Neğiş, Alanya Muhtarlar Derneği Başkanı olmak için kolları sıvadı. Alanya Muhtarlar Derneği Başkanı ve aynı zamanda İspatlı Mahallesi Muhtarı olan Hasan Yüksel ve Neğiş arasında muhtarlık yarışı başladı. 9 Nisan Cuma günü gerçekleştirilecek olan seçimde Alanya Muhtarlar Derneği Başkan adayı olan Serap Neğiş ve Hasan Yüksel arasında ipler gerilmeye başladı. Alanya Muhtarlar Derneği'nde başkanlık görevini yürüten Hasan Yüksel'in bir dönem daha başkanlığa devam edeceği, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in kendisine, bir dönem daha devam et dediği iddia edildi. Kırsal mahalle muhtarları tarafından Güllerpınarı Mahalle Muhtarı Serap Neyiş'e yönelik ise, 2 senelik muhtar mı bize başkanlık edecek, biz başkanımızdan memnunuz şeklinde bir tepki verildiği öne sürüldü. Konuyla ilgili konuşan başkan adayı Neğiş iddiaları reddederek, Alanya Muhtarlar Derneği Başkanlığına ben de adayım, her kesimden çok sayıda destekçim var dedi.